Ne şampiyonluk büyüklüğü ne kupa büyüklüğüdür diyor.
Ama ne anlatmak istediğini anlıyorum. Fenerbahçe şöyledir. Fenerbahçe kötü de olsa gündemdir. Fenerbahçe iyi de olsa gündemdir. Fenerbahçe taraf, Fenerbahçe takımını bütün Anadolu takımları fikstür açıldığında bekler. Kendi iç sahasına gelsin. Ona göre çok motive olur. İki koşuyorsa yedi koşar.
Doğru.
Giresun'da olduğu gibi.
Doğru.
Ama bunu, bu söylediğini ilk önce var ya, hocadan önce, yabancı hocadan önce kendi takımında olan oyunculara anlatacaksın. O zaman İrfan çıkıp bize düşman gibi davranıyorlar demez maçtan sonra. Sana düşman gibi davranmıyorlar. Esasında sana saygı duyuyor. Seni yendiğinde bir yıl konuşulacağını biliyor. Seni yenmek için çok daha fazla prim alıyor. Seni yenmek için o futbolcu gelecekte transfer olma takım sayısını arttırıyor. İrfan, sen Fenerbahçe'de olduğunun farkında değilsin. Düşman zannediyorsun sahanın içinde sana koşanı, iteni, mücadele edeni. Esasında o sana saygı duyuyor. Seni yendiğinde sonrasında neler başına geleceğini biliyor. Oyuncular bilmiyor ki ben Jesus'u anlatsınlar diyeyim. İrfan Can Eğribayat bilmiyor. Ben diyor Gire-, bir daha Giresun şehrinden inşallah geçmeyiz diyor. Bak.
Yani Giresun düşsün diyor.
Ya sen Göztepe'nin kalecisin şu an. Göztepe daha çıkmadı Süper Lig'e, aşağıda. Playoff belki çıkacak, çıkmayacak. Belki oraya döneceksin. Giresun şehrine gitmeyeceğim mi İrfan? Ki maçta çok iyi oynadım ve ben seni övdüm. Altay'ın yokluğunda yemin ediyorum muhteşem görevini yaptı İrfan Can Eğribayat.
Ama yarın yine Giresun'a gidebilirsin.
Ama sen maçtan sonra, sen maçtan sonra biz niye yenemediği anlat bana, biz diğerlerini anlatalım. O çalınan Fener Ağlama şarkısının yanlış olduğunu biz söyleyelim. Sen onun üzerinden mazeret üretme. Bak oyuncu bilmiyor hangi camiada olduğunu. Senin maçını bir sene bekliyor Anadolu'daki takım. Bir sene bilet fiyatını arttırıyor. Full seyirci oynadı Giresun ya. Böyle bir atmosfer gördün mü statta? Neden? Fenerbahçe geliyor. Oyuncu bilmiyor ki abi. Jesus anlatsak ne olur? Şimdi bu altı tane gol yiyen Galatasaray, Okan Hoca bence ilk önce böyle yapmış maç önü. Abdülkerim, Nelson, Muslera, siz bu takımın olmazsa olmazısınız. Biz ligde en az gol yiyen takımdık. İki maçtır bireysel hatalar yapıyorsunuz. Bu maçta dikkat edelim demiş. Muhteşem bir defans performansı. Net pozisyonu var mı Başakşehir'in? Yok. Deniz vurur yirmi beş metreden. Çünkü öyle.
Deniz ve Serdar iki şut.
Serdar zayıf bir şut uzaktan, o kadar. Başka bir pozisyon yok. Abdülkerim bütün hava toplarını almış. Nelson bütün hava toplarını almış. Muslera az iş düştüğünde görevini yapmış. Orta sahada beş kişilik koşan Torreira, bak Beşiktaş derbisinde bile tek başına mücadele etti. Ya inanılmaz. E ön tarafta Icardi golünü attı mı o omurga, sağlam omurga görevini yaptı mı Galatasaray'a karşı galip gelmek kolay değil.
İlk önce gol yemeyeyim diyen Galatasaray zaten her türlü gol atarım diyor. İlk kırk beş dakikadaki Galatasaray'ı ben çok beğendim. Şut atmayan yoktu ya. Boey'i, Kerem'i, Icardi'si, Rashica'sı, Torreira'sı, Oliveira'sı, Mertens'i herkes şut attı. Defanstan döndü, kaleci kurtardı ama işin içindeydi. kırk beş ile seksen arası Galatasaray neredeyse sahada yoktu. Hani böyle bir net pozisyon neye girdi de demiyorum ama o ara bir sıfır önde ya Icardi'nin penaltı golüyle, ki Icardi de Panenka'dan ders almış. Baba ben topu görmedim, o kadar sert garanti bir penaltı kullandı ki tertemiz gol attı, görevini yaptı. seksende Abdülkerim'le duran toplarla etkinlik işte, bir çizgiden çıktı, bir direkten döndü. Ama Galatasaray, Okan Hoca maç önü arkadaşlar gol yemeyelim, yarım gol atalım, üç puan alalım stratejisini uyguladı. Taraftar mutlu bir şekilde stat'tan ayrıldı. Şu anda beş puan fark Fenerbahçe, beş puan fark Beşiktaş. Bir sonraki maç İstanbulspor Salı günü. Mutlu, inançlı, özgüvenli bir şekilde yoluna devam eden Galatasaray var yani.
Yani taraftar da aynı görüşteydi. Çıkarken hepsi son derece mutlu ve artık stres atılmış.
Tabii.
Hani sen şampi, şampiyo bu kelimeleri kendine yasakladın ama hala bu yasan devam edecek.
Demem ama yine. Demem. Demiyorum çünkü bir düne dönüp düşünüyorum. İstanbulspor'a kaç kişi Fenerbahçe deplasmanında üç gol atar, bir puan alır diye düşünüyordu. Başardı. Futbolda her şey var. Ligin düşme potasındaki Giresunspor lider Galatasaray'ı Galatasaray'ın stadında yendi. Fenerbahçe'ye karşı Fenerbahçe'den dört puan aldı ve küme düşme potasında. Bu ligde ben hiçbir maça kesinlikle kazanır gözüyle bakmıyorum. Bu sezon bitene kadar da bakma tarafı değilim. Ama şöyle bir şey var. Galatasaray bu moralle, bu özgüvenle, kadro kalitesiyle, saha dışını yönetmesiyle normalde İstanbulspor maçının net favorisi mi? Favorisi. Ama düdük çalar, maçı izleyeceğiz.
Türkiye'de maçlar masa başında kazanılıyor. Saha içerisi yetmiyor. Minvalinde sözler söyleniyor. Bu sezonun tesciliyle alakalı söylemler oluyor ve ne hikmetse ne federasyon ne de ceza kurulları bir şey yapmıyor. Sayın Fatih Terim ağzını açtığı anda üç maçı beş maçı ceza verdiler, öyle söyleyeyim ben. Tanrı ilan edilen garip hayranlıklar beslediklerimiz her şeyi söylemekte, her şeyi yapmakta serbest, gerçekten tuhaf bir ülkeyiz. Evet, daha önce şampiyon oldu Okan Hoca, fakat Galatasaray'la şampiyon olmak bu konuda tecrübesiz yaklaşımları olacaktır. Stresi yönetemiyor demek garip, o kadar uzun yazmışsın ki soruya gelemeyeceğim, çok uzun.
Vallahi Okan Hoca şu ana kadar stresi bence çok iyi yönetti. Asıl stresi de ligin ilk bölümündeki Karagümrük maçından önceki süreçti. Karagümrük, Beşiktaş, Başakşehir. Eğer orada puan ve puanlar kaybetseydi ki üçte üç yaptı biliyorsun. Ondan sonra çıkış başladı.
Yani Okan Hoca'yı belki bugün görmeyebilirdik. Ama orada uçurumun ucundan bir döndü, şu an zirvede. Bundan sonrasına bakacağız tabii. Ama elindeki kadro, şu anki ortam, moral, oyuncuların motivasyonuna baktığımızda şampiyon olmaması için hiçbir sebep yok yani.
Icardi ve Torreira'nın Oosterwolde'den çok daha uygun maliyette olduğunu biliyor musunuz? İyi yayınlar demiş Murat.
Biz zaten Oosterwolde'ye neden o kadar para verildi, verildiyse neden oynamıyor üzerinden de çok yorum yaptık. Galatasaray'ın iyi yaptığı bir şey var abi. Değişimi çok çabuk, keskin ve net yapıyor. Düşün, Burak Elmas başkandı, değil mi?
Evet.
Başarısız olunuldu, gönderildi. Bak sekiz tane şampiyonluğu olan Fatih Hoca gitti ya o dönemde. Ama Fenerbahçe performans almadığı hangi oyuncuları keskin ve net bir şekilde değiştirebiliyor?
Oosterwolde'yi sormuş başkan. Biliyorsun başkan artık ipleri tamamen eline aldı. Öyle yurt dışı murt dışı babalar oturun oturduğunuz yerde dedi. Ali Koç yasakları başladı.
Jesus'a mı sordu?
Yani Jesus'un o kırılmazlığı, Jesus'un o krallığı sona erdi. Başkan şu an kral. Öyle yurt dışı falan kimse gitmiyor. Herkes oturup çalışıyor. Demiş ki Oosterwolde'yi niye oynatmıyorsun? O da demiş ki defansif anlamda zaafları var.
E niye alındı?
Ya zaten sol bek miydi sorun Fenerbahçe'de? <laughs> Şampiyonluğa giden yolda.
Bak Galatasaray Zaniolo'yu alıyor ya. Ön tarafta sıkıntı yokken, Gomis'i atarken o dönemler. <clears throat> Icardi'si, Mertens'i, Kerem'i, Yunus'u, Rashica'sı varken Zaniolo'yu alıyor ya. Ve Zaniolo da belki son bir iki maç ortalıkta yok. Attığı kritik golleri de unutmayalım.
Altay'dan aldıkları, Altay'dan aldıkları yirmi yaşındaki yavru bir korner için nasıl hırs yapıyor?
Görevini yaptı. Evet.
Şimdi Abdülkerim abi de dedi ki senin o sandalyede geçen cuma günü. Ya dedi Ferdi tamam çok beğeniyorum ama dedi evinde yangın çıksa itfaiye çağırmaz dedi. O kadar dedi tembel görünüyor dedi.
Düşün bak düşün. Abdülkerim abi demek ki o kadar üzgün kızgın ki bence takımın en istikrarlı oyuncusu Ferdi. Ondan bile hani daha fazlasını bekliyor, ne yapsın?
Ya Ferdi ve Arda'yı herkes ayrı bir yere koyar bu başarısızlıkta.
Evet. Evet.
Ama ya abi ruh işidir bu ya. Ya abi sizin milli takımda Allah'ını seviyorsan. Ya siz çok affedersin ama yani gazla çalışıyordu benim milli takımım ya.
Yeri geldiğinde çıkarıyorduk onu.
Aynen öyle abi, gazla çalışıyordunuz.
Tabii canım. Eksik olmayacak o.
Buharlı şeydiniz yani.
Kaos yaratacaksın sahanın içinde. Tuncay gibi elli tane yere basacaksın. Bir karışıklık yaratacaksın. Birbirine bağıracaksın. Rakibi iteceksin, omuz atacaksın. Bir şey yapacaksın yani yeri geldiğinde. Onunla tek kazanamazsın. Ama bazı yerlerde o yönünü çıkarman lazım. Bizim o son dakikalarda çıkardığımız gibi kaos.
İsyan.
Uzun vur, düşsün vur, gol.
İsyan.
Mesela isyan edeceksin. Hadi Galatasaray'a geçtim. Beşiktaş ne yaptı? Benim dedi stoper eksiğim var dedi, dedi. Omurgada dedi bir eksiklik var dedi. Orta sahaya Amir'i aldı. Gedson'la yarışıyor koşmada.
Omar'ı aldı. Orayı da sağlamlaştırdı. E, ön tarafta da yani bir Abubakar geldi. Görüyorsun. Her türlü golü atıyor adam. Hani rakiplerin devre arası bütün aldığı transferle de gücüne güç katıyor. Sen defansif oyuncu alıyorsun, defansın daha da zayıflıyor. Yani buralar çok enteresan yani.
Ben Türk futbolunda şunu tecrübe ettim hocam. Devre arası transferler şampiyonluğa ya da başarıya giden yolda sezon başı transferlerden daha kritik bizim ligimizde. O yüzden de devre arasını, onun için de ben yerli hoca taraftarıyım.
Doğru yaparsan.
Yani huyunu, suyunu, ne yer, ne içer, ne sever, bunları bildiğin, e, çok fazla riske girmeden yapacağın iki üç hamleyle bunu gerçekleştiren teknik direktörler Mustafa Denizli'den Fatih Terim'e, Ersun Yanal'dan Şenol Güneş'e her zaman sezon sonunda istediklerini elde eden insanlar oldu. Ha, bunu hiçbir yabancı hocanın da yaptığını görmedim.
Evet. Çünkü bizim ligimizi, bizim futbol iklimimizi en iyi onlar biliyor.
Küçümsüyor.
Şunu diyeceğim. Söylediğin üzerine. Bugün bir baktım gündem Sergen Yalçın Fener'e. Fenerbahçe taraftarlarım, ben merak ediyorum görüşünü, bize yazsınlar.